Bizi bir anlamda hayata bağlayan cihazların tedarikçisi Medikatek Uyku ve Solunum Cihazlarının merak edilenlerini kurucu ortak Bilal Canbaz'la masaya yatırdık. Şimdi o röportaj geliyor.
Bilal benim adım. Medikatek firmasında çalışıyorum. 2011 yılında kurduk firmayı. 15 yıllık bir firmayız. 2011 yılından önce başlamıştım aslında mesleğe. Ama daha sonra iki ortaklı bir firma olarak Medikatek firmasını kurduk. Amacımız sektörde hem hastalarımızı hem bu işle ilgilenen doktorlarımızı cihazlar konusunda daha iyi bilgilendirebilmek amacıyla kurmuştuk. Bu şekilde devam ediyoruz. Başlangıçta biz bayiydik. Bayiliklerimiz vardı. Cihaz satışı yapıyorduk. Ama sürekli adım adım ilerleyerek artık bayilikler veren bir firma haline geldik. Bizim firma ismimizde de olduğu gibi uyku ve solunum cihazları. Biz uyku ve solunum cihazlarının satışını yapıyoruz. Uyku apnesinde kullanılan cihazlar bunlar ya da solunum yetmezliğinde kullanılan cihazlar. Aynı zamanda oksijen konsantratörlerimiz de var ama ağırlığımız uyku apnesi üzerine. Biraz teknik olarak bahsedecek olursak bu cihazlar hastalarımızın uyku apnesini yok etmeye yönelik cihazlar. Gece uyurken hastalarımızın soluk durmaları, horlamaları, nefes kesilmeleri, bunları ortadan kaldırıyoruz bu cihazla. Bu cihazlar oda havasını alıp basınçlı bir şekilde üfleyip hastaların soluk yolunu açık tutarak onların gece boyunca rahat bir şekilde nefes alıp vermeye devam etmesini sağlıyor. Genelde ömürlük cihazlar, bakımını, temizliğini yaptığınız sürece bu cihazları uzun süreler kullanıyorsunuz. Cihazların doğrudan tedavi edici bir özelliği yok. Bunu hep ben gözlük gibi düşünün derim. Gözlüğü taktığınızda görürsünüz, çıkardığınızda görmezsiniz. Bu cihazlar da aynı şekilde. Kullandığınız sürece size iyi gelecekler, rahat edeceksiniz, sağlıklı uyku uyuyacaksınız ama takmadığınız zaman anında uyku öncesine, bu cihaz öncesine geri döneceksiniz. Cihazlar hastanelerde doktorların yaptığı tetkikler sonucunda hastalara reçete ediliyor. Bu reçetenin sonucunda cihaz kullanıcıları yani hastalarımız firmalara başvuruyorlar. Firmalarda hastalara yazılmış olan cihazın ihtiyaç doğrultusunda hastalara birkaç tane marka model cihaz öneriliyor. Yine hastaların seçimine bırakılıyor cihaz. Bu güzel bir soru. Piyasada çok fazla cihaz var, çok fazla marka var. Her bütçeye uygun cihaz bulunabiliyor. Çok daha teknolojik ürünler olabiliyor. Genelde bütçeye uygunluk üzerinden ilerliyoruz ama burada daha çok dikkat edilmesi gereken şey cihazlarla beraber kullanacağımız maskeler. Çünkü size temas eden, yüzünüze dokunan şey maske oluyor. Maskeden yana memnun olmanız gerekiyor. Özellikle maske tercihinde en ergonomik, en konforlu, en rahat hissettiğiniz neyse ona yönelmenizi tavsiye ederim. Burada da yine firmanın yönlendirmesine de dikkat edilmesi gerekir. Çünkü burun tipi farklı oluyor, yüz tipi farklı oluyor, ihtiyaçlar farklı oluyor, yatış pozisyonları farklı oluyor. Dolayısıyla her kişinin ihtiyacı farklı olduğu için zaten bu kadar fazla çeşit var.
Bu ürünümüz daha çok yeni, pazara yeni girecek. Çok teknolojik, en son teknolojiyi barındıran, tüm ihtiyaçlara cevap verebilecek bir cihaz. Dokunmatik ekranı olsun, wireless bağlantısı olsun, Bluetooth bağlantısı olsun. Yani olabilecek bütün teknoloji bu cihazın içerisinde var. Telefonumuza indireceğimiz aplikasyon üzerinden cihazımızı kontrol edebiliyoruz. Tam anlamıyla otomatik bir cihaz. Her türlü ihtiyacınızı kendisi karşılayacak. Sizin sadece maskeyi takıp yatmanız gerekecek. Sağlayacağı raporlarla beraber siz aplikasyon üzerinden kendi verilerinizi görebileceksiniz. Cihaz sağlayıcınız cihazınıza uzaktan bağlanarak bu raporları alabilecek. Bu raporları sizinle ya da doktorunuzla paylaşabilecek. Bir ayar değişikliği gerektiğinde, yapılması gereken herhangi bir ayar olduğunda bunu hepsini uzaktan yapabileceğimiz çok teknolojik bir alet olacak. Biz ileride yine burada olacağız. Bir yere kaybolmayacağız. Hastalarımızın ihtiyaçları doğrultusunda sonuçta sağladığımız cihazlar var. Bunların devamı, bunların bakımları, bunların yedek parça ihtiyaçlarında tekrardan burada olacağız. Daha güçlü olacağız. Daha yaygın bir şekilde piyasada olacağız. Her şeyin başı sağlık. Sağlık da sağlıklı bir nefesle başlar. Hastalarımızın her nefesinde yanındayız.